Denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarine, gönül eşine.
Sahibine. Bir zamanlar arkadaşlar Trend. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Gamze'nin Çağtu dizicisinin YouTube hesabını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Diğer videoda hangi YouTube kanalını izleyip tepki verelim yorumlarda yazabilirsiniz. Edis Çağtu'yu da izleyeceğiz arkadaşlar bu arada. Yorumlarda önerebilirsiniz. Şimdi uzatmadan Gamzeli Çağtu dizicisi hesabının shorts videolarını izleye geçelim. Ama arkadaşlar bu arada bu kardeşimiz e, gördüğünüz gibi bu dizisi, yani kanalın isminden de belli olduğu gibi bay yanlış falan bir sürü E, dizi yapmış arkadaşlar. Emek veriyor yani. Gidip source videolarını izleyeceğiz biz bugün. Bakıyoruz arkadaşlar, bakalım nasıl videolar.
Öpüm nefesinden uzaklarda.
Oğlum o değil de bu benim amcamın telefonun zil sesi lan. Konuyla ne alakası var bilmiyorum ama yani bunu zil sesi yapan olamaz. Olabilir.
İnsan biraz sevmez mi, artık bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanaklar bir. Unutmak öyle kolay mı sandın?
Kolay mı sandın?
Kolaysa söyle hemen unuturum bir gün daha da.
Kolaysa çok iyi.
Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun.
Bu kıza bayılıyorum ya demiş arkadaşlar. Evet.
Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü.
Tuana arkadaşlar gerçekten çok sempatik bir kız olduğunu düşünüyorum.
Unuttum artık herkes gibisin. Unutmak öyle kolay mı sandın?
Kolay mı sandın?
Kolaysa söyle hemen unuturum.
Söyle hemen.
Unuttum artık herkes gibisin. Unutmak öyle kolay mı
Sandın.
Asya. Ama yine bana İskender. Yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor. Ne kadar sevsem de kader bir.
Hadi bakalım.
Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun.
Toparlan.
Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbeler, ilahi sevgilim.
Çok iyi editler yapıyor arkadaşlar bu kardeşimiz ya. Neymiş bu?
İstersen dağlar dağlar yerinden oynar.
Oynar oynar. Hadi bakalım.
Ne dağlar denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarine, gönül eşine.
Sahibine. Bir zamanlar arkadaşlar trend şarkısı. <laughs> Her arabada çalıyordu bu şarkı bu arada. Evet. Çok iyi. Çok iyi bir çağtu editiydi arkadaşlar. Çağtu editi.
Bir tek beni anla çok.
Bu zor. Çok imkansız.
Ne dağlar.
Hadi bakalım. Güzel. İşim gücüm var.
Tamam. E, kimle ortak aldım?
Bu aşkın sen yorumu, bozuk ye kromozomu. Söylüyorum yüzüne, yapmam dedikodunu. Vallahi bana bir şey olmaz.
İzliyoruz. Adam karizma ya. Cidden adam karizma arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel edit, güzel. Evet arkadaşlar, Gamze'nin Çağtu dizicisi bence güzel editler yapıyor. Bugün shorts videolarını izledik. Gidip destek verebilirsiniz. Bugün değil ama elbet bir gün isyanım hep özleminden demek arkadaşlar. Güzel, e, banner'ı da güzel, profil fotoğrafı knife. Knife. <laughs> Nice arkadaşlar. Hiç İngilizceyi beceremiyorum arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bu tarz videoların devamı gelecektir. Önceki Afer veya Çağtu tepkilerimi izlemek için ekrandaki güzel tıklayabilir. Buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kaçtım ben. Bay bay. Bu videolarda izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Destek için de beğenip abone olursanız gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Kaçtım ben. Bay bay.